Hatırlıyorum babam elektriği kapat, hani ışığı kapat muhabbeti vardır ya, çıkarken ışığını kapat.
Hı hı.
Çocuksun o zaman, diyorsun ki ya ne ışıkmış ya, sanki o ışığı 5 dakika 10 dakika açık tutsam ne olacak yani gibi gibi. Böyle hep babam beni kovalardı. Halbuki işte bak buradan şeyi anlıyorsun. Yani o elektrik faturasının bile o adamı ne kadar zorladığını anlaman gerekiyor ama yaşın gereği anlamıyorsun. Tamam mı? Nasıl hazırdasın? Bugün biri bana yazmış karınca çiftliğimde. Bu da Twitch'e geçti, parayı buldu. Koyayım YouTube bıraktı. Para insanları nasıl değiştiriyor? Lan a**ık çocuğu. Ben demek ki geçimimi sağlayayım ya. Senin baban iş yapıyor. Daha çok para kazanmak için çalışmıyor mu? Senin cebine iki harçlık koymak için, üstüne iki tane düzgün kıyafet alabilmek için daha iyi iş imkanlarını veya daha çok kazandıran yerde çırpınmıyor mu? Belki de o durumu evine gelip oğlum çok güzel bir iş fırsatı buldum, artık rahatlayacağız demiyor mu? Sen de he he diye sevinmiyor musun mesela? Örnek veriyorum. İşte algı yeni jenerasyonda çok farklı. Çünkü bilmiyor adam. Anladın mı? Para kazanmamış. Annesi önüne yemeği koyuyor. Kendi başına ya da büyürken belki de bir zorluk yaşamamış. Bilemem. Ben yaşıyordum. Babam bana gelip diyordu mesela. Evlatlarım, canlarım, siz bak ki hiçbir zaman mağdur etmedi bizi. Ama açık açık da gelip söylüyordu mesela, anladın mı? Arkadaşlar zor durumdayız. Harçlıklarınızı bir süre kısacağım veya veremeyeceğim. Ne olur şu elektrikleri kapatın, şunu kapatın, bunu kapatın. Bak üniversite şey bilmem ne taksitleriniz geldi. Şimdi bunları izleye izleye, göre göre anlamaya çalışıyorsun bir noktada büyüdükçe. Ben bir noktada, ben mesela üniversiteyi niye uzatmadım? 4 yılda bitirdim ben. Çünkü babama masraf olduğunu hissettim. Artık öğrendim. Ve ben şu tipli arkadaşlarım da vardır. Aman s**erim lan askerliğe gideyim ama koyayım ben 8 sene daha uzatacağım. Daha iyi arabaya binebilmek için annesine, dul kadın, annesine ev sattıran adam da tanıyorum. Ben chat'e şunu söyleyebilirim herkese. Arkadaşlar inanın bir noktadan sonra belirli bir yaşa geldiğiniz zaman, küçük arkadaşlar için de söylüyorum. Hayırlı evlat olduğunuz için mutlu olmaya başlıyorsunuz. Şu an böyle bir ergen triplerimiz var ya, bizim de vardı. Abi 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 abi. Ya da gidip mesela ananıza babanıza sakın şunu yapmayın. Kıyaslama yapmayın abi. Benim arkadaşım ona biniyor da ben buna niye biniyorum? Veya benim arkadaşımın şusu var da ben... Arkadaşlar o ana baba için o kadar ağır bir söz ki. Bak o kadar ağır bir söz ki o. Sen böyle ona böyle iki tane atar yapıyorsun orada. Kıyaslama yapıyorsun. O anne baba akşam huzurlu uyuyamıyor oğlum. O şikayetini ettiğin şey boktan bir şey oğlum. Allah sağlık versin diye o yüzden benim babam hep söylerdi. Ben hep bu tip durumlarda şunu düşünüyorum. Bir derdim var ailemle küçükken. Küçükken de yapıyordum bunu ha. Bir derdim var, duruyordum böyle. Sonra diyordum ki işte bir şey istedim, almadılar veya ne bileyim bir şey istiyorum. Arkadaşlarımda var, bende yok, önemli değil. Buna da dert yapmışım çocuğumda. Babamla bunun kavgasını ve annemle bunun kavgasını vereceğim. Ben hep şunu düşünüyorum. Ulan Allah korusun birinden birine bir şey olsa, yaşamını yitirse. O istediğin şeyin değeri kalıyor mu lan? Demez misin böyle ağzım kim de şunu demeyeydim. Boş ver be gel. Onun için kavga edeceğime 1,5 saat sarılarak bekler der misin demez misin?